Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mandalinalı tart kek tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için 2 tane yumurta çırpma kabıma aldım. Yarım su bardağı toz şeker ilave ettim ve iyice mikserle çırpıyorum. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı dolusu portakal kabuğu rendesi ilave ediyorum. Eğer isterseniz süt yerine mandalina suyuyla da kekinizi hazırlayabilirsiniz. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. 1 su bardağı un ilave ediyorum. İyice karıştırdım. Tart kalıbımı yağladım. Kek harcımı üzerine döküyorum. 80 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirdim. Zaten çok çabuk pişiyor. Kekim pişti. Fırınımdan çıkardım. Soğumaya bırakıyorum. 3 su bardağı mandalina suyu, 1 paket vanilyalı puding kullanarak pudingimi hazırlıyorum. Sürekli karıştırarak pudingim koyulaşana kadar pişirdim. Kekim soğudu. Artık kekimi ters çevirip kalıbımdan çıkartıyorum. Üzerine sıcak sıcak pudingimi dökeceğim. Eğer isterseniz nişastalı peltede hazırlayabilirsiniz ama vanilyalı pudingle çok daha lezzetli oluyor. O yüzden ben vanilyalı puding kullanıyorum jölemi hazırlarken. Çok az bir şey jölemden kaldı. Onu da bir kaseye koyup yiyebilirsiniz. Şöyle bir üzerini düzelttim. 2 saat buzdolabında bekledi. Üzerine mandalina ve antep fıstığıyla süsledim. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Dilimleyip sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Nefis bir lezzet oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.